Arab atı gibi sallar başını, Arab atı gibi sallar başını. Ne söyledim yıktın hilal kaşını, vay vay sürmelim vay. Ne söyledim yıktın hilal kaşını, vay vay sürmelim vay. Al mendili sil gözünün yaşını, al mendili sil gözünün yaşını. Vermem seni yad ellere, ellere, vay vay sürmelim vay. Vermem seni yad ellere, ellere, vay vay sürmelim vay.